Aç gözünü hikmetle bak, kulundan konuşur hep hak. Olursun sen rahmete gark, İnanırsan hak sözüne, İnanırsan hak sözüne. Olursun sen rahmete gark, İnanırsan hak sözüne, İnanırsan hak sözüne. Kurtarır seni imanın, dostu olursun Rahman'ın. İkramı gelir sultanın, İnanırsan hak sözüne, İnanırsan hak sözüne. İkramı gelir sultanın, İnanırsan hak sözüne, İnanırsan hak sözüne. Boşa vakit harcamazsın, hay olandan ayrılmazsın. Hep mevcudu sen anlarsın, İnanırsan hak sözüne, İnanırsan hak sözüne. Hep mevcudu sen anlarsın, İnanırsan hak sözüne, İnanırsan hak sözüne. Kelamullah hep duyarsın, vehbi ilimle dolarsın. Evvel ahire varırsın, İnanırsan hak sözüne, İnanırsan hak sözüne. Vehbi ilimle dolarsın, evvel ahire varırsan, evvel ahire varırsın.
Gayrı görünmez gözüne, bakarsın sultan yüzüne. Nur dolar daim gönlüne, inanırsan hak sözüne. İnanırsan hak sözüne. Nur dolar daim gönlüne, inanırsan hak sözüne. İnanırsan hak sözüne. Zahir olur sana batın, gayrıyı düşünmez aklın. Artar kalpte sevgin aşkın, inanırsan hak sözüne. İnanırsan hak sözüne. Artar kalpte sevgin aşkın, inanırsan hak sözüne. İnanırsan hak sözüne. Bulursun sen selameti, Rahman yapar muhabbeti. Görünür Muhammed'i, inanırsan hak sözüne. İnanırsan hak sözüne. Görünür nur Muhammed'i, inanırsan hak sözüne. İnanırsan hak sözüne. Kurtarırsın erdinç canı, kalmaz sana gizli saklı. Kurtarırsın erdinç canı, kalmaz sana gizli saklı. Yaşarsın en güzel anı, inanırsan Hak sözüne, inanırsan hak sözüne, yaşarsın en güzel anı. İnanırsan hak sözüne, inanırsan hak sözüne. Hu.